Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu ümmetin münafıklarının çoğu Kur'an okuyuculardır şeklinde bir hadis var. Bu sahih midir? Evet kardeşlerim, bu sahih bir hadistir. Abdullah İbni Amr İbn-i As'ın radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis. Ümmetin münafıklarının çoğu Kur'an okuyucularıdır mealindeki bu hadis Müsned'de, Ahmet bin Hanbel'in rahimeullah Müsned'inde geçiyor. 2. cilt 175. hadis. Ancak bu yanlış anlaşılmaya açık bir hadis. Bunu doğru anlamak gerekiyor. Alimlerimiz tarafından bu şu şekilde yorumlanıyor. Bu hadisin manası, Kur'an'ı kasten yanlış yorumlayanlar ya da asr-ı saadetteki münafıklarda görüldüğü gibi inanarak değil, kınanmaktan korktukları ve gösteriş için okudukları, okuyanlar şeklinde açıklanmıştır. Yani bu hadiste kastedilenin kasten yanlış okuyanlar ve inanarak değil de kınanmaktan korktukları ve gösteriş için okuyanlardır. İbn-i Mesud radıyallahu anh de şöyle demiştir. Kur'an insanlara onunla amel etmeleri için nazil oldu. İlk insanlar ise Kur'an'ı amel etmek için okudular. Sizin herhangi biriniz ise Kur'an'ı başından sonuna kadar okur, tek bir harfini dahi bırakmaz. Oysa onunla amel etmeyi tamamen terk etmiştir. Enes bin Malik radıyallahu anh de şöyle diyor. Kur'an okuyan çok kimseler vardır ki Kur'an onlara lanet eder. İbn Ömer ve Cündüb'ün hadisinde şöyle gelmiştir. Biz uzun bir zaman yaşadık. Bizden herhangi biri Kur'an'dan önce imanı elde ederdi. Peygamber aleyhisselama Kur'an'dan bir sure nazil oluyordu. Biz onun helalini, haramını, emrini, yasağını ve onun neresinde durmak gerekiyorsa onu öğreniyorduk. Sonra bazı kişileri gördük ki onlar imandan evvel Kur'an'ı elde ederler. Kitabın başlangıcından sonuna kadar okuduğu halde hangi ayet kendisini emretmektedir, hangi ayet kendisini sakındırmaktadır bilmediği gibi nerede duracağını da bilmez.
Adeta çürük hurmaları savurduğu gibi ayetleri savurup geçer. Evet kardeşlerim, burada anlatılmak istenen, yani Kur'an'ın gerektiği gibi okunmaması, gösteriş için okunması, münafıklar gibi davranılması eleştirilmektedir bu hadiste. Yoksa hem Kur'an'ı okuyup gerektiği gibi amel edenler bu hadiste eleştirilmiyor. Burada kastedilen asla onlar değil. Burada hadis inkarcılarının diline doladıkları hadislerden bir tanesi de budur. Bunu alıyorlar. Manasını doğru anlamadan, tam manasıyla değerlendirmeden böyle yorumlar yapıyorlar. Bu doğru değildir. Nitekim günümüzde birçok Kur'an merasimleri düzenleniyor. Güzel okuyucular, yarışmalar düzenleniyor. Bu hadiste eleştirilen durum da burada maalesef söz konusu oluyor. İnsanlar manasını bilmedikleri halde sırf güzel sesleri nedeniyle bu insanlara büyük saygı duyuyorlar. O okuyucular da Kur'an'ın her şeyiyle amel etmedikleri halde çok güzel Kur'an okuyorlar. Burada işte kastedilen Kur'an'la amel etmeyen, sadece onun okuyuşunu, güzel okuyuşunu ortaya koyan, münafıkça okuyan, gösteriş için okuyanlar kastedilmektedir. Bunu doğru anlamamız gerekiyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.